Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mayalı bir tarif hazırlayacağız. İçerisi sürprizli, isterseniz kahvaltıya, isterseniz beş çayına, misafirlerinize hazırlayabileceğiniz sofranın yıldızı olacak şahane bir tarif oluyor. İçerisi sürprizli. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Hamurunu dilerseniz akşamdan hazırlayabileceğiniz ekmeğimizin tarifine hemen geçelim. Hamur mayalama kabımın içerisine ilk etapta 5,5 su bardağı kadar un aldım. 2 su bardağı ılık su, 1 paket instant maya, 1 yemek kaşığı silme olacak şekilde, çok dolu değil yani, toz şeker, 1,5 dolu dolu olmayacak şekilde yine tuz ekliyorum. Zeytin ezmenizin tuz oranına göre arttı ya da eksi olarak damak zevkinize göre tuz miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Bir tane de yumurta akı ekledim. Yağ ile birlikte. Yarım çay bardağından şöyle bir parmak fazla olacak şekilde de sıvı yağ ekliyorum. İçerisinde yumurta akı da var. Sarısını hamurun üzerine ayırdım. Eklediğim tüm malzemeleri hamur yoğurma makinemin içerisine aldım, yoğuruyorum. Yumuşak, hafif de ele yapışacak ekmek hamuru kıvamında bir hamur olacak. Katı bir hamur olursa yapacağınız hamur da sert olacaktır. Hamurumuzu yoğurduktan sonra ayrı bir kaba aktarıp mayalanması için bekleteceğiz. Şöyle hamurumuzun kıvamını da göstereyim. Hamuru toparlarken de elinize un alıp toparlamayın. Böyle hafiften kenarlarını toparlamak için elinizi yağlayabilirsiniz. Böylece hamur daha kolay toparlanır. Ayrı bir kaba alacağım ve 50 dakika kadar hamurun iki katının hacmine ulaşana kadar mayalanmasını bekleyeceğim. Eğer sizler akşamdan yapacaksanız dilerseniz bu şekilde direkt hamuru buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sabah biraz sonra yapacağımız işlemleri de yapabilirsiniz. Hamurumuz yaklaşık 50 dakika kadar mayalandı. Ortam sıcaklığına bağlı olarak değişebilir. Dediğim gibi eğer hamuru dolaba atacaksanız, hatta şeklini verip de atacaksanız iki kez mayalandırmaya gerek yok. Çünkü buzdolabında uzunca bir süre mayalanma işlemi gerçekleşiyor. Hamurunuz ekşimesin. Tezgahımı hafiften unladım ve hamurumun havasını almak için şöyle yoğuracağım. Tek beze halinde yaptım. Kullandığım kalıp 30 santim ve bayağı derin olduğu için tam sığdı ama daha ufak sığ bir kalıbınız varsa iki parçaya bölerek de yapabilirsiniz.
Hamuru çok fazla inceltmeden kalıbın uzunluğunda açıyorum. Dilerseniz bunu haşhaşlı, çikolatalı olarak da hazırlayabilirsiniz. Genelde bizim çocuklar zeytin ezmeli açmaya, poğaçaya çok seviyor. Ben de o yüzden böyle bir ekmek hazırlamak istedim. Dilim haliyle de gerçekten sofrada en sevilenlerden biri oldu. Tezgahı biraz unlarsanız biraz sonra yapacağımız rulo işleminde zorluk çekmezsiniz. Yaklaşık 3-4 yemek kaşığı kadar zeytin ezmesi kullanıyorum. İçerisine 2-3 yemek kaşığı da sıvı yağ kullanırsanız hem yayması kolay olur hem de hamurunuzun içerisinde böyle kat kat bir görüntü elde etmiş olursunuz. Ben zeytin ezmesinin içerisine eklemeyi unutmuşum sıvı yağı. Sonradan üzerine gezdirdim ve tekrar spatula ile zeytin ezmesinin üzerinde yaydırmış bulundum. Çok zeytin ezmesi eklerseniz de dilimledikten sonra ağzınıza çiğ bir tat gelir. O yüzden kararınca eklemenizi tavsiye ederim. Sıvı yağ ya da zeytinyağı hangisini tercih ediyorsanız üzerine şöyle 2 kaşık kadar gezdiriyorum. Ardından önce kenarlarını biraz kapatıyorum. Kalıbıma göre ufaltmış oluyorum. Sonrasında da rulo haline getiriyorum hamurumu. Kalıbıma yerleştireceğim. Geniş geniş hamurumuzu sarıyoruz. Hamur mayalı olduğu için bu işlemleri yapana kadar tezgahta kendini bırakmıştı. O yüzden rulo yaparken birazcık zorlanıyorum. Dediğim gibi altına birazcık daha un serperseniz hamuru kaldırma işlemi daha kolay olur. Yağlamış olduğum kalıbımın, baton kalıbımın içerisine yaptığım ekmeği alıyorum. Ek yerini bir de alta denk getirirseniz çok daha güzel olur. Ben yaptıktan sonra fark ettim. Daha eşit oranda kabaracağını düşünüyorum. Kalıbın büyüklüğüne göre hamurumu yerleştirdim. Üzerine bir bez örtüyorum ya da bir tepsiyle kapatarak yaklaşık bir 40 dakika daha mayalandırdım. Kalıpla aynı seviyeye geldi. Üzerine kenara ayırmış olduğum yumurta sarısını sürüyorum. Ve çekirdeğim vardı, ayıklanmış. Onu ekleyeceğim. Görsel olarak da lezzet olarak da hoş olduğunu düşünüyorum. Sizler de dilerseniz çörek otu, susam serpebilirsiniz ya da ay çekirdeği sizler de alıp bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu arada fırınımı da ısıttım. 180 derece alt üst ayarda fan kullanmadan fırının ikinci teline alttan o şekilde yerleştiriyorum. Hamur yükseldikçe çabucak pişip içi çiğ kalmasın diye tüm hamurun eşit oranda pişmesi için fırının alt tarafına yakın yere yerleştiriyorum. Bolca ayıklanmış ayçiçeği yerleştiriyorum. Ay çekirdeği.
Ve ısınmış olan, yaklaşık 7-8 dakika ısınmış olan fırına gönderiyorum. Dediğim gibi hamurunuzu dilerseniz tüm işlemleri dolapta yapıp sabaha pişirebilirsiniz. Ekmeğimiz hazır. Şu an çok sıcak ve üst kısmı, dış kısmı biraz sert. Hemen üzerini temiz bir bezle örtüyorum. Varsa bunun üzerine de bir poşet geçirebilirsiniz. Terleme yaparak daha da yumuşak hale getirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hamurumuz hazır. Tamamen dinlendikten sonra dilimleme işlemine geçirebilirsiniz. Çok sıcak dilimlerseniz hamurunuz dağılabilir. Dilerseniz bu şekilde çocuklarınıza tost ekmeği de hazırlayabilirsiniz. Daha önce yapmıştım. Kanalımda mevcut, bakabilirsiniz. Dilediğiniz büyüklüklerde dilimleyebilirsiniz. Fazlasını dilerseniz dilimleyip poşetleyip soğuduktan sonra buzluğa kaldırabilirsiniz. Canınız istediğinde buzluktan çıkarıp oda sıcaklığında çözdürebilirsiniz. Ya da fırında, tost makinesinde kızartıp afiyetle yiyebilirsiniz. Hem görsel olarak hem de lezzet olarak gerçekten çok şık, çok güzel, lezzetli bir poğaça ekmek hazırladık. Dediğim gibi kahvaltıya çok yakışacağını düşündüğüm bir tarif. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Görmesini, denemesini istediğiniz arkadaşlarınıza tarifimi paylaşabilirsiniz videomu. Hemen şöyle dokusunu da göstereyim. Eğer videomu ilk kez izliyorsanız ve kanalıma abone değilseniz sağ alt butona tıklayıp kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız da çok mutlu olurum. Bugünlük tarifimizin ve videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.